Başları belada gibi geldi.
Stefano, biz sirkimizde bela istemiyor. Aslanı gözüm tutmadı. Saçları çok gür ve parlak.
Hadi ama Vitali, çok kötü davranıyorsun.
Aslan değil o. O dişi aslan, kovan saçlı. <laughs>
Yazık çocuğa.
Başları beladaysa onları bu şekilde bırakamayız.
Hiç belgesel seyretmemiş.
Bu bizim sorunumuz değil.
Hayır, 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 hayır. Durun, durun.
<laughs> Bize bir dakika izin verin. Şu anda telefonda ve kapatmıyor maalesef. Onları bırakamayız.
Trene sadece sirk hayvanları binebilir.
Durun, dinleyin. Biz sirk hayvanlarıyız. Bizi içeri almalısınız.
Siz de mi sirktensiniz?
Bütün ekipler olay yerine.
Evet, kesinlikle öyleyiz.
Kesinlikle.
Annem sirktendi.
Sirk hayvanlarıyız.
Babam da öyle.
Evet, evet.
Cia, kapat kapıyı.
Buradalar, bu taraftan.
Lütfen.
Orada olabilirler.
Bunlar sirktenmiş. Sirk hayvanı birbirini kollar.
Aa.
Hey. <laughs> Vay be, Sirk Americano. Siz şimdi acayip meşhursunuzdur he?
Evet, biz
Kesinlikle.
son derece ünlüyüz aslında. Her yerde aslında tam olarak yıldız denemez ama şey de denebilir.
Gösterinin yıldızı Alex'tir.
Yıldız.
Senin numaran ne Alice?
Şey, ben tam olarak şey yapıyorum. Kayama zıplıyorum.
Kaya mı?
Evet, çok yüksek bir kaya ama yani.
Çok yüksek bir kaya.
Ya sonra?
Sonra da yani kükrüyorum işte ama şöyle ciddi ciddi kükrüyorum.
Ya sonra?
Sonra da kayadan atlıyorum aşağı.
Ya sonra?
Sonra ne sonrası?
Bu kadar mı?
Bir de havuza atlıyor.
Hem de su dolu.
Kobralarla dolu.
Yani havuza atlıyorum gibi görünüyorum ama...
Kobralarla dolu.
Akvatik kobralar etki yaratsın diye. Fakat son anda yukarı çıkıyorum.
Yukarı mı?
Evet.
Bunu nasıl yapıyor?
Tellerle.
Balonlarla.
Sırt jetiyle.
Tellerden kurtuluyorum, sırt jetimi çalıştırıyorum ve sonra da çocuklara balon atıyorum. Dünya çocuklarına. Bayılıyorlar tabii.
Trapez gibi mi yani?
Evet, trapez. Aynen.
Vay canına, trapez Americano. Hey, harika bir fikrim var. Belki bizimle Roma'ya gelebilir. Hey, Vitali şaka yapıyor. O çok iyi değil mi?
Evet, sağ ol. Harika bir fikir ama biz bir sonraki istasyonda insek Amerika'ya gitsek.
Aa, işte buna tesadüf derim. Çünkü biz de Amerika... Bırak da bitireyim. Biz de Amerika'ya gidiyoruz.
Ne? Hadi canım.
Amerika mı?
Amerika'ya mı gidiyorsunuz?
Ne?
Si.
Vay be, ne zaman?
Önce Roma, sonra Londra. Orada büyük bir organizatör bizi izliyor ve bizi New York'a gönderiyor.
Millet New York'a gidiyoruz.
Aslında gösteriyi beğenirse tabii.
New York mu? Cidden mi? Orası bizim evimiz, biz orada yaşıyoruz.
Eğlenceli değil mi?
Biz de gelelim mi ne olur?
Kalıyor. Vitali'nin yanında kalıyor.
Sıyırdı.
Kalmıyor.
Niyet.
Olmuyor. Vitali'nin bu fikirden hoşlandığını sanmıyor. Ne yapacak acaba?
İçinizden hanginiz lider? Söyle yoldaşlarına burada bozmadığımız bir kural vardır.
Sessiz konuşalım, tükürmeden konuşalım filan gibi mi?
Niyet! Sirk sahibi kaçaklara asla izin vermez. <laughs>
Anladım seni Moskov. Sirk sahibi kaçaklara izin verebilir aslında. Ama bunun için kaçakların sirk sahibi olması gerekir. İşte sana bulmaca.
Şu şık giyimli kuş neden söz ediyor böyle?
Gösterin çocuklar.